Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra gece üçte mobil bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Son zamanlarda bu oyun çok popüler olmaya başlamıştı. Yorumlarda biraz fazla görmeye başlamıştım. Ben de madem bu kadar istiyorsanız bir çekeyim dedim. Bu kadar istediğinize göre beğendiğiniz bir video olması gerekiyor. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Destek olmak için mutlaka videoyu beğenin. Ben oyunumuzu açarken aşağıdan aranızda kanalıma abone olmayan varsa mutlaka kanalıma abone olsun. İ butonda da dünkü videom var. Aha da şurada çıktı. İ butonda dünkü videom var. Bu videoyu bitirdikten sonra gidip izlemeyi unutmayın. Scary Teacher üç D oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Oyunu gerçekten hiç bilmiyorum. Şu anda oyuna ilk kez sizinle birlikte giriş yapıyorum. Daha önce oyuna hiç girmedim. İzin verme, bildirim göndermeni istemiyorum. Daha önce oyuna gerçekten hiç girmedim. Ben de sizinle birlikte gireceğim. Oyunun nasıl bir oyun olduğunu, ne amacında olduğunu çok bilmiyorum. Sadece böyle biraz e, bu öğretmene e, tuzak kurduğumuzu falan biliyorum. Yani öyle bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şimdi oyunu bize anlatır diye düşünüyorum zaten. Oyunu bize anlattığı sırada ben sizle konuşurken videoyu buradan geçtim. Objective: Find mouse trap and place in the table. Fare kapanını bul ve masaya koy diyor. Masanın üstüne koy diyor. Bakalım. Bu bizim Scary Teacher'ımız. Bakın çok cüsseli bir hocaya <laughs> cüsseli bir hoca. Evet, yerden bir gazete aldı. Şimdi bizi, bizi oynattırıyor arkadaşlar. Bu arada ekran kaydını zaten sağ tarafta görüyorsunuz. Move the joystick. Kapıya doğru yürü diyor joystick. Ee, burayı açacağız. Tamam. Tamam, oyunu şu an, şu an bize şeyi anlatıyor. Oyunun nasıl kullanılacağını anlatıyor. Tamam. Hey, e, fare kapanını buldum. Şimdi masanın üstüne bırak diyor. Neyse, A koydum. Bunu aldım, onun üstüne koydum. Ha, şey tuzak kurduk. Hocaya tuzak kurduk. Öğretmene tuzak kurduk ve gazeteyi almaya çalışırken fare kapanına yakalanacak. Bakın ben oradayım. Bak bak bak, orada bekliyorum. Bak bak şimdi. Bak, gazeteyi eline attığı an aha yakalandı. Elim elim. <laughs> Elim eli kanıyor. Oha. Ha, eli kızarmış arkadaşlar. Eli şu an zonkluyor. Level complete. Ne kadar kötü bir öğretmen. Ben kesinlikle dünyadaki en iyi şefim diyor. En iyi yemek yaparım diyor arkadaşlar. Kendine bir mısır gevreği hazırlamış bizim öğretmenimiz. Gelin de o mısır gevreğinin bir içine edelim. <laughs> Bir bozalım o mısır gevreğini. Mısır gevreğinin içine biraz şey eklememiz gerekiyormuş arkadaşlar. Ha, oha. Biz baya kötü bir öğrenciyiz. Baya kadının kapısını zorla açtık şu anda. Hatta maymuncuk satın aldık. Onunla açtık. Ne kadar kötü bir şey. Burada sol tarafta öğretmenimiz hareket ediyor. Onun ne işe yarıyor bilmiyorum. Hop zıpladım. Hop çömeldim. Hop kapıyı açtım. Tamam. Selamünaleyküm hocam. Şimdi sizin mutfağınız nerede? Ee, ben mutfağınızın yerini bilmiyorum. Mutfağınızın yerini bilmiyorum. Gidip mutfağınızın nerede olduğunu öğrenmem lazım önce. Selamünaleyküm. Ee, şuradan mutfağa geçiliyordur diye düşünüyorum ya. Oğlum vallahi elimle koymuş gibi buldum arkadaşlar. Şimdi ee, içine biraz bundan mı ekleyeceğiz? Ekle. Tuz ekledim. Tamam. Kaç şimdi. Run away before. Kaç. Kaçtım vallahi kaçtım. Hoca nerede? Aa, hoca geliyor. Hoca geliyor, dur. Eee ee, açamıyorum kapıyı. Allah. <laughs> Gördü beni. Kovalıyor mutfağı, mutfakta. Gidiyorum, gidiyorum. Üzgünüm hocam. Görüşürüz. Ödevlerimi bıraktım ve gidiyorum. <laughs> Görüşürüz hocam. Run away. Ee, mis- tamam gittim işte. Kaçtım. Allah Allah. Seni yakalamadan önce kaç diyordu. Ya ne yapacağım Allah aşkına? Heh tamam, yiyor. Tamam. Yiyor. Yummy yummy. Lezzetli lezzetli. Ye bakayım nasıl, ne kadar lezzetli. Direkt yuttu yalnız. <laughs> Direkt yuttu. <laughs> Neyse. Oha, kustu falan. Oğlum ya, azıcık içine tuz attım sadece. Niye bu kadar şey yapıyorsun ki?
Neyse telif yiyeceğiz. Tamam devam edelim. Şimdiki görevimiz ne okumadım. Yanlışlıkla geçtim. Vallahi yanlışlıkla tıklayıverdim. Elim çarptı ya. Gerçekten elim çarptı. Yanlışlıkla tıkladım. Televizyonla bir şey bulmamız gerekiyor. Bunlar Hintlermiş arkadaşlar. İpucu verecekmiş bu yıldızlar bize. Tamam televizyona... Oha! <laughs> Ne kadar kötü bir öğrenciyiz. Televizyona... Allah bana tuzak kurmuş. Crowbar'la levyeyle vuracağız arkadaşlar. Televizyona levyeyle vur diyordu. Senin evinde sadece televizyonu kırmaya gelmiştim hocam. Bir şey yapmayacaktım yani. Sadece televizyonunuzu kıracaktım. Hocam beni bir bırakın, ben gideyim televizyonunuzu bir kırayım. Tamam mı? Televizyonunuz <laughs> nerede bilmiyorum. Arkamda arkamda arkamda. Hocam hocam hocam. Ne diyorsun lan? Allah Allah. Kadın manyak gibi kovalıyor ya. Nerede televizyonunuz nerede hocam? Ben nereden bulacağım sizin televizyonunuzu ya? Mutfak burası. Nereden bulayım ben sizin televizyonunuzu hocam? Yani evinizi bilmiyorum ki. Bura nere? Şimdi hadi televizyon... Kadının elinde bilardo masası. Hadi televizyonu buldum. Ya crowbar'ı nereden bulacağım ben? Evde levyeyi nereden bulacağım? Tamam bir şey aldık ama bu levye değil. Ee, buradan çıkalım bakalım. Selamun aleyküm. Tamam evin bu kısmında değil, diğer kısmında o zaman. O zaman burada bir yerde bu lanet olası televizyon. Evet selamun aleyküm. E, bu muydu televizyon? Vur lan bunu. Yanlışlıkla televizyonu açtım. Umarım duymamıştır. Şimdi bu evdeki crowbar nerede? Evdeki crowbar nerede arkadaşlar? Ben levyeyi nereden bulacağım? Testere, makas, crowbar yok. Hammer var. Ama crowbar hammer'la vursam illa levyeyle mi vurmak zorundayım? İlla levyeyle mi vurmak zorundayım hocam? Alt üstü kıracağım ya. Levyeyle de ay şeyle de kırabilirim. Hammer'la da kırabilirim. Aa yıldız. Alayım onu. Oo beleş mi bu? Yiyelim. Bunu elimden nasıl atacağım? Ha, attı tamam. Burada bir anahtar var. Use key. Aha key de burada tamam. Aldım anahtarı. Hop. Kullan. İşe yaramadı. O zaman fırlat. <laughs> Fırlatmak çok zevkli. Hocam! <laughs> Hocam beni rahat bırakın hocam. Oğlum nerede bu hammer? Nereden bulacağım ben hammer'ı? Ya, ya oğlum geliyor mu? Geliyor mu? Aa! Aa! Kova. Hocam beni rahat bırakın hocam. Ya oğlum nerede, nerede levye? Vallahi sinir ediyorum ha. Levyeyi bulamıyorum. Hocam. Hocam. Ben nerede bulacağım levyeyi? Yok levye yok, levye yok. Çıldıracağım. Hocam yeter artık. <laughs> Lütfen artık yeter. Levye nerede? Evi gezdim anasını satayım yok. Mutfakta ne işi var levyenin ya? Ama yok levye yok. Nereden bulacağım ben levyeyi? Ver ya, nereden bulacağım? Allah. Nerede levye nerede? Bana levyenin yerini söyle. Ya oğlum bana crowbar'la kıracağım zaten söylüyorsun. Levye nerede onu söyle ya. Bulamıyorum levyeyi. Allah Allah. Nerede levye ya? Ya bütün video levyeyi aramakla geçmesin. Ne olur bak. <laughs> Aa! Bu öğretmenin evinde levyenin ne işi var zaten? Başta hata yapıyoruz. Ne işi var levyenin evinde kadının? Allah Allah. Bir açayım bakayım. İlk başta burada çıkmıştı. Hocam! Koş! Hocam dışarıda niye kovalıyorsunuz anlamıyorum ki yani. Bir dakika böyle olmaz hocam. Hocam lan. Hoş. Hocam dursanız oğlum, dışarı çıktım. Allah!
Kenarından geçiverecektim de geçirtmedi. Hocam hadi gidin, levyeyi bulmam lazım. Levye acaba dışarıda bir yerde var mıdır? Enerji içeceği buldum. Bunu bir içeyim. Tamam şimdi abi levyeyi bulmam gerek. Hocam merhaba. Hocam hocam ama böyle olmaz ki, beni böyle kovalarsanız. Aa çıkmaz sokak. Hocam! Oha! Dur, ne zıpladım lan öyle? Oha! Levi! Levi! Vallahi buldum. Levye buldum. Aa hocam. O televizyonunuzu yakacağım. Ben öyle kovalamaya benzemiyor o işler hocam. Gir lan içeri sen de. Hadi bakayım. Ha, Lev. Siz bana... Siz beni kovalarsınız ha. Oğlum bittiniz hocam siz. Bekleyin bekleyin. Sizden önce bir eve girem de şöyle. Ha. Ulan aynı yere geri geldim. Hoca çıkıyor yukarı. Hoca yukarı çıkıyor. Girecek içeri. Çabuk çabuk. Lan oğlum gördün. Hocam. Kaybetti beni, kaybetti. Allah. Evin etrafında dolanıyorum mal gibi ya. Tamam. Hayır, televizyon izlemeye oturma. Televizyon izliyor. E, televizyon izlemeye... Tamam dur. Dikkati kendime çekeceğim. Merhaba. <laughs> Hocam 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 hocam. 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 Hop kapı. Hadi görüşürüz. Aha. Gelin bakayım, ben sizi şurada biraz oyalayayım. Hop. Hop. Allah! Takıldım, takıldım. Kaktüse takıldım. <laughs> Vallahi kaktüse takıldım ya. Hocam vallahi yeter artık. Ben de sıkıldım. İzleyicilerim de sıkıldı. You are low energy. Aa, enerjim bitmiş. Neyse ki şurada enerji içeceği var. <laughs> Tamam. Hocam yeter artık. Vallahi bıktım. Ya bir salın. Bak göreceğiniz beni şimdi. Tamam. Selamünaleyküm. Beni bir salın. Hiç uğraştırmayın. Kır şunu. Ha? Oh be. Ne televizyonmuş arkadaş. Kırıyorum Allah, kırıyorum. Kıramıyorum bir türlü ya. Hocam görüşürüz. Aa! Korktum. Vallahi korktum. Vallahi korktum. Dur. Allah Kur'an kitap çarpsın korktum bak. Oo! Oğlum bir anda önüme çıktı lan. Vallahi korktum. Ay, görüşürüz hocam. Ha, hocam gidin bir televizyonunuza bakın isterseniz. Bence televizyonunuzu kırdım. Bir gidin bakın derim. <laughs> Televizyonunuz kırıldı. Bir gidin görün bence. Arkadaşlar bakın buradan izleyeceğiz şimdi. Bak televizyon odasına gidiyor. E, televizyon izlediği Allah. Televizyon izlediği odaya gidiyor. Şimdi televizyonda bir bakacak. Aa, kırılmış. Niye kırılmış? Az önce öğrencisinden biri evine crowbar'la girip televizyonunu kırdı. Ve bunu on defa yaptı. <laughs> Görecek arkadaşlar şimdi. Hadi. No. <laughs> Bence öğrencilerine bu kadar güvenmemelisin hocam. <laughs> Aga ağlattık kadını, üzüldüm ya.
Ben bu oyunu daha fazla oynamak istemiyorum. Üzüldüm. Ağlattık hocayı. Koskoca öğretmenimizi ağlattık. Ayıp bize ya. Dostlarım ben videomuzu bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ve ben şimdilik kaçıyorum. Eğer izlemediyseniz aşağıda iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Buradan da kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Videonun sonuna kadar gelip aranızda hala kanalıma abone olmayan varsa mutlaka kanalıma abone olsun. Ve daha çok bu oyundan istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmına istediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Videoyu mutlaka arkadaşlarınızla paylaşın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Aa ben bu video... Aa ben bu bitirişi çok eskiden yapıyordum. <laughs> Hadi görüşürüz.